Herkese yeniden merhabalar. Şu an Agart Tasarım kanalındasınız ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün konumuz bereket taşları olacak. Ee, bolluk, bereket, para nasıl çekilir, hangi taşlar hayatımıza çekerken yardım edecek bize, bunlardan bahsedeceğiz. Bereket hayatımızda önemli kavramlardan biridir. Peki bereket sadece para mıdır? Paranın olmadığı zamanlardan beri bilinen bir terimdir. Yağmur yağması, o yılki mahsulün iyi olması bereket sembolü olarak kabul edilirmiş eski çağlardan beri. Önceki videolarda bahsettiğim gibi doğal taşlar vücutla temas ettiğinde kişiye, ruha şifalandırıcı etkiler verir. Şimdi gelelim çok merak edilen o konuya. Bolluk ve bereket getiren o taşlar. İlk olarak rengiyle güneşi çağrıştıran bereket ve para taşı olarak bilinen sitrin taşıyla başlıyoruz. Ticarette başarı ve doğal olarak bereket taşı olarak bilinmektedir. Evimizde, iş yerimizde, cüzdanımızda bulundurabiliriz. Gerekli topraklama işlemlerini düzenli olarak yaptığımız takdirde parayı hayatımıza çekecek. İkinci olarak her derde deva diyebileceğim örnek verebilirim. Akik daha çok ağrılara iyi gelmesiyle bilinse de bereket ve başarı konularında da güzel etkilere sahip taşlardan biridir. Yine akik taşını da sitrin taşı gibi cüzdanlarınızda, evinizde, belki bir, e, vücudunuza temas halinde bir takı olarak kullanabilirsiniz. Avantürin kullanmak tırnak içinde şans taşı olarak bilindiği için yine parayı çekme konusunda, bolluk, bereket çekme konusunda kullanılabilir. Çünkü avantürin şans taşıdır ve şansla birlikte hayatınıza para, bolluk, bereket, aşk, istediğiniz her şey gelebilir. Bu mucizeden siz de yararlanmalısınız. Etkili bir diğer taş ise kehribardır. Biraz pahalı bir taştır. Bebekler için kullanılmaktadır. Rengiyle yine sarı tonlarında olduğu için bereketi çağrıştırır. Eski çağlarda para getirdiğine inanıldığı için kasalarda kehribar taşı bulundurulmaktaymış. Bu da bir söylem tabii ki. Jasper, aquamarin, lal gibi farklı taşlar da yine parayı çekmekte kullanılmaktadır. Ee, bu parayı çekme konusunda en önemli nokta bizim inancımız. Öncelikle biz e, bir doğal taşı kullanmak için, örneğin para taşı olarak bilinen sitrin. Ben sitrini aldım, cüzdanıma koydum. Yeterli bir inancım yoksa, işte koydum ama diye havada bir düşüncem varsa tabii ki de etkisini görmemem olası. En önemli nokta inancınızdır.
Ve eğer bir doğal taş kullanıyorsanız negatiflerden arınıp onun size vereceklerine kendinizi açmalısınız. Bu e, tabiatta rızkınız sizi bekliyor. Siz onu çağırın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve mümkünse belki bir yorum atmayı da es geçmeyin. Şifalı günler.